Kurban Bayramı'na yaklaşık 2 ay kaldı. Sivas kasaplarında güncel et fiyatlarını sizler için öğrendik.
Et fiyatlarımız Sivas'ın gene en uygun kasap olarak Nazaret Et Entegre Tesisleri olarak gene biz uygun satıyoruz Sivas'ta. Ustamız zaten her gün bir ürünümüzü kampanya yapıyor. Köftemiz fiyatını indirdi, sucuğumuzun fiyatını indirdi, etlerimizin fiyatını indirdi. Yani gene Sivas'ın en uygun etini burada satıyoruz. Kesimlerini elimizden geldikçe geriye çekiyoruz ki vatandaşlarımız gene yesin diye.
Abi et fiyatları Kurban Bayramı'na yaklaştıkça giderek artıyor. Kurban fiyatları da artıyor. Küçük baş, büyük baş, tavuk etidir, beyaz ettir. Bunları nasıl değerlendiriyorsun kurbana yaklaşırken?
Kurbana yaklaşırken bunlar inşallah düşecek. Umut ediyoruz yani. Bizim elimizde de bir şey yok. Kesim bize ne geliyorsa biz üstüne fazla bir kar marjı koymadan yani en uygununu satmaya çalışıyoruz. Yani biz de hoşnut değiliz yani bu fiyatlardan. İnanın yani biz de gene dediğim gibi Sivas'ın en düşük etini gene biz satıyoruz ki halkımız, vatandaşımız yesin diye.
Fiyatlar nasıl abi? Bir asgari ücretle geçinen bir aile senden en fazla ne alabilir? En ucuz, en makul fiyatta ne alabilir?
Yani etinin neyini alıyorlar? Köftesini alıyorlar. Mesela köfteyi 260'a düşürdü ustamız. Bugün kampanya yaptı. Sucuğu 260'a düşürdü. Etler yani dana kıyma 280'e düşürdü. Dışarıda 300 lira varken yani bilumum elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz.
Bunlar düşüş fiyatları.
Tabii, tabii.
Peki kurbanda küçük baş, büyük baş bir kasap olarak fiyatlar nasıl olacak sence?
Vallahi kasap olarak fiyatlar inecek diye ümidimiz var.
Ne kadar inebilir? Şu an mesela fiyatlar 30 bin, 60 bin arası değişiyor sanırım.
İşte o bize de bağlı değil. İşte yem fiyatları artıyor. Yani bu zincirleme köylü mazot fiyatları, yem fiyatları arttığı zaman hayvanlara da yansıyor. Hayvanlara yansıdığı zaman zaten fiyatlar uçuyor. Onları önlemini aldıktan sonra, onlar indikten sonra zaten kesimlerde inşallah etler de düşecek.
Abi et ve süt kurumunun en düşük et fiyatları orada satıldığını biliyoruz, görüyoruz. Siz bir kasap olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii biz kasap olarak nasıl değerlendiriyoruz? Şimdi bizde çalışan 30 kişi var şu an. Şimdi bize kesim 250'den kargas yani dediğimiz 260'tan geldiği zaman üstüne fazla bir kar marjı gözetmesin 10 lira 20 lira koyuyoruz. İşçimizin, dükkanlarımızın kirası ne üste koyun. Şimdi bir devletten biz bir olamıyoruz.
Devletle yarışamıyoruz.
Yani yarışamayız biz. Nasıl yarışalım hanımefendi? Yani üstüne de tabii ki 10 lira 20 lira koyuyoruz ki 30 tane eleman çalışıyor şu an. 4-5 tane şubemiz var. Hepsinin masrafı, elektriği, dükkan kiraları mecbur çalışanlara yapmamız için
200'ün altına ben bir şey göremedim şu an. Hep 200'e düşeceğine inanıyor musun?
Düşecek inşallah. İnşallah inanıyoruz. Ustamız zaten yavaş yavaş aşağı çekiyor şu an. Yani devlet bize yansıttığı zaman biz inanın ki biz de vatandaşlara yansıtıyoruz.
Peki abi, çok teşekkür ederim.
Evet, et fiyatları son zamanlarda yükselişe geçti. Bu da hayvan talebiyle alakalı biraz arz talep meselesi biraz da. Yani biz sattığımız önceki fiyatlara göre yani işimizden çok memnun muyuz? Aslında memnun değiliz. Çünkü artış çok hızlı oldu. Daha doğrusu etteki bu kadar hızlı artışın bu enflasyondan önce mesela çok fazla artış olmuyordu. Yani diğer peynir ve diğer süt ürünlerine çok aşırı zamlar geldi. Ama et biraz geride kaldı. Bu son zamanlardaki artışta normal öncekine göre etin artması bir anda oldu. Yani hızlı bir artış oldu. Ama peynirdir, diğer gruplardır parça parça arttı. Çok göze çarpmadı. Ama et düşük kaldığı için son zamanlarda herkesten de duyduk. Yani en ucuz şey et diye söylendi. Ama sonrasında Ramazan gelmesiyle bir de Ramazan'dan önce de tabii artışlar oldu ama yani bir anda yükseliş çok oldu. O yüzden biraz göze battı. Biz memnun muyuz? Çok memnun değiliz. Yani biz kargas et, yani kesimlik hayvan pahalandığı için tezgahlara yansıtmak zorundayız. Bir de et beklemeyen bir şey. Yani öyle bir stok veyahut da elinde bekleteyim sonra değerlenir falan diye düşünmüyoruz. Yani günlük bir tüketim olduğu için en fazla etin tezgahta bekleme süresi 5 gündür. Onun dışında et mecbur kötü olur ya da değerlendiremeyebiliriz.
Et ve süt kurumu fiyatları çok düşük tutuyor size nazaran. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Yani devlet süspanse ediyor tabii ki. Yani normalde onun da sattığı üreticiden kesse bile hayvanı kestiğinde ucuza kesmiyor. Yani normal bizim kestiğimiz rakamlara hayvanı kesiyor. Ama süspanse ediyor. Biraz daha fiyatları düşürüyor. O devletin tabii ki şeyi takdiri, vatandaşa ucuz et sunmaya çalışıyor ama bir yandan da diğer esnafı <laughs> biraz zor duruma sokuyor yani.
Kurban Bayramı'nın 2 aylık bir süreç kaldı. Bu süreçte kurban fiyatları da artış gösterecektir. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz küçük baş büyük baş olarak?
Evet, fiyatlar <laughs> yine yükselir diye düşünüyoruz. Çünkü hayvan çok fazla yok açıkçası. Yani devletin açıkladığı diyorlar ki işte 30 milyon hayvan var büyükbaş. Bu rakamlarda ama rakamlarda değil de normal sahaya indiğimizde bu rakamlar yok. O yüzden hayvan fiyatları, daha doğrusu üreten çoğaltmamız lazım. Üreticiye destek verilmesi lazım. Üretici de destek verilirse daha ucuza mal edip daha iyi fiyatlara vatandaşa sunabilir.
Yani kırmızı et de yemiyoruz artık, tavuk et de yemeyeceğiz muhtemelen.
Tavuk eti normal düşündüğümüzde yani şu anda tavuk et kanat 115 lira. Onu kemiğini çıktığınızda <laughs> 200-250'yi bulur. Yani o da normal etle aynı rakama gelir. Yani tavuk eti çok ucuz bir şey değil aslında. Hem de tavuk etini çok <laughs> aslında önermiyoruz. Çünkü normal dana etiyle tavuk eti, işte tavuk 60 30 günde 45 günde yetişen bir hayvan. Yani bir danaya baktığınızda 2 senede anca 2 ya da 3 yaşına geldiğinde anca kesime geliyor. O yüzden tavukla değerlendirdiğimizde tavuk bence pahalı yani.
Peki bu sene Kurban Bayramı'nda ne keseceğiz biz?
Ya tabii ki gönül ister ki küçükbaş, büyükbaş hayvanları kesmek ama biraz zorlayacak vatandaşı.